Hocam tahmin edin önünüzdeki kavanozda ne var?
Milli Piyango. Hocam sizin kulak burun boğazdan ne haber? Durumlar nasıl? Kepçe kulaklar daha iyi duyar mı? Kesinlikle. Kepçe ise yani çanak anten gibi düşünün. <laughs> Gerçekten öyle. En azından... Hocam çok hassas bir soru. Ex aşkımın kokusunu derhal zihnimden silmek istiyorum. <laughs> Özel bir karışımımız var mı? Oto, rino, laringoloji. Oto, rino, laringoloji.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhaba dış ses.
Nasılsınız bugün?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
Senin olmadığını düşünüyorlar biliyor musun? Sanki yokmuşsun gibi ama ben, bence artık e, kameranın önüne benimle beraber geçmelisin.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet, ben bence geçmelisin.
Ee, bir süre daha burada idare edeyim hocam. Rahatım böyle, gizem oluşturalım.
Peki. Peki dış ses.
<laughs> Hocam tahmin edin önünüzdeki kavanozda ne var?
Milli Piyango.
Ah keşke. <laughs>
Evet, çekiyorum.
Evet, yine soru cevap bölümümüze hoş geldiniz. Buyurunuz hocam.
Evet, soru cevap. Bakalım. En çok neyin kokusunu seversiniz hocam? Çam kokusu deodorantını seviyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bizim gençliğimizde hani deodorantlar ilk çıktığı zaman onlar vardı. Çam kokusunu severim nedense. Çünkü ilk onunla tanıştık biz. Başka bir şey yoktu. İnsan büyüdükçe geniz eti küçülür mü? Evet, geniz eti insan büyüdükçe küçülür. Burada insanların karşılaştırdığı bir şey var. Geniz etiyle burun eti karıştırıyorlar. Geniz eti çocuklarda olur, büyüklerde olmaz. Burun eti büyüklerde olur, çocuklarda çok fazla olmaz. Ve çocuk büyüdükçe de özellikle on yaşından sonra, on iki yaşından sonra eğer geniz eti varsa ki vardır, şikayet oluşturmuyorsa o zaman içerisinde küçülür. Yani insan büyüdükçe geniz eti küçülür. Bunlarda ters orantı vardır. Hocam sizin kulak burun boğazdan ne haber? Durumlar nasıl? Ya ben çok şanslı bir kulak burun boğazcıyım. Yani ne bademciklerimde, ne burnumda, ne de burunda şekilsel olarak şimdiye kadar hiçbir sorunum olmadı. Şanslıyım demek ki. Belki de bundan kulak burun boğazı tercih ettim. Hani normal insan nasıl olur, insanları nasıl normale getirelim diye kendi üzerimden tecrübe ediyorum diye düşünüyorum. Ama gerçekten kulak burun boğazla yani tat, koku almak, duymak, nefes almak, ne bileyim hiçbir şikayetim olmadı bugüne kadar. Çok şanslıyım, bilmiyorum herhalde. Konuda Allah'ın şansı kullandığım. Ama en azından normali biliyorum. Merak etmeyin, sizi normalleştireceğiz. Duyma ve konuşma arasında nasıl bir bağlantı vardır? Aa, bu güzel bir soru. Çok önemli bir soru. İnsan duymazsa konuşamaz. Özellikle bu çocuklarda çok önemli. Çocukluk çağında işitme kaybı olan çocukların bir an önce tespit edilmesi gerekiyor. Eğer tespit etmezseniz, işitme seviyelerini ortaya koymazsanız bu çocuklar duymadığı için konuşamayacaklardır. Hani bizim toplumumuzda şöyle bir şey vardır. Sağır dilsiz derler. Sağır olabilirsiniz, belki şanssızlıktır bu. Hani kulak duyma özelliğini kaybedebilir çocuk ama dilsiz olması maalesef toplumun, yani bizim suçumuz. Bunlara bir an önce tanı koyup bir an önce tedavi ve eğitime başlayıp hiç olmazsa bunların dilsiz olmalarının önüne geçirmek lazım. İkisi birbiri arasında çok bağlantılıdır. Kepçe kulaklar daha iyi duyar mı?
Kesinlikle.
Gerçekten mi?
Kesinlikle kepçe kulaklar kesinlikle eğer sesin geldiği yön tarafına kepçe ise yani çanak anten gibi düşünün. <laughs> Gerçekten öyle. En azından yani bir desibelden daha az bir şekilde işitme kazançları olduğuna ben eminim. Bunu fiziksel olarak da ne derler kanıtlayabiliriz. Çünkü insan kulağının yani böyle kepçe gibi olmasının, yani böyle bir bir çanak anten gibi olmasının bir sebebi vardır. Oraya gelen ses dalgaları dış kulak yoluna falan yönlensin diye. O yüzden kepçe kulaklar yani biraz en azından sıfır virgül beş desibel kadar iyi duyabilirler. Çünkü bizim dış kulak yolumuz, yani kulak kepçemizin işitmeye kazancı aşağı yukarı bir ila beş desibel arasında filandır. Dolayısıyla kepçe ise o biraz daha artar. Yani kepçe kulaklar yani iyi duyuyorsunuz ona göre.
Hocam kulak küçükse de az mı duyuyoruz o zaman?
E, kulak küçükse de biraz tabii ki az, az duymaz ama diğer insanlara göre bir iki desibel, belki bir desibelden daha az işitme kaybı, yani işitmenin amplifikasyonu yani artması olmayabilir.
Aa, güzel bilgi. Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Buyurun.
<laughs> O yüzden insanlar yaşlandıkça kulakları büyük fark, büyür fark edersiniz değil mi?
Onlar daha az duyuyorlar hocam yaşlandıkça.
E, kulakları büyüyor. Yani kulakları büyüyor. İşte oradan açıyı kapatmaya çalışıyor. Sümüklü çocuklar aslında alerjisi olan çocuklar mıdır? Aslında sümüklü çocuklar bence sokakta oynayan çocuklardır. Bence çocuğunuzu sokağa çıkartın. Çocuğunuz soğuk da olsa sokakta oynasın ve sümükleri aksın. Gerçekten bu vücudun bir reaksiyonudur. Bu iyi bir şeydir. Ama çocuğu evin içerisinde tutuyorsanız, dört duvar arasında sokağa çıkartmıyorsunuz, parka, bahçeye falan çıkartmıyorsunuz ve sümüğü akıyorsa eğer bu alerjisiyle ilgilidir. Bence hani bu korelasyonda bu sokağa çıkarak çocuğunuzu sümüklü hale getirirseniz daha sağlıklı hale getirirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yaz kış çocuğunuzu sokağa çıkartın, burnunu bırakın, sümükleri soğuktan aksın. Bu iyi bir şeydir. Vücudun bir reaksiyonudur ve gerçekten o fizyolojinin, burun fizyolojisinin iyi çalıştığı anlamına gelir. Lütfen çocuklarınızı sokağa çıkartın ve burunlarının sümükleri aksın. Onu da şöyle yalasınlar. Bu iyi bir şeydir.
<laughs> Tam sümük sağlıktır diyecektim hocam, yalasınlar dediniz. <laughs>
Kesinlikle sümük sağlıktır. Niye? Yani burnumuzun aşağı yukarı günde bir litreye yakın bir akıntısı var. Akıntı yapar burnumuz. Yani bu da sağlık için gerekli. Çocukların sümük aksın ne var ki bunda? Hocam çok hassas bir soru. Ex aşkımın kokusunu derhal zihnimden silmek istiyorum. Özel bir karışımımız var mı? Bence eğer hala yeni kokulara yönlenmenizi tavsiye ederim ben burada. Koku kokuyu bastırır. Eğer çok böyle hani merak şey yapıyorsanız burada bence kahve koklayın. Kahve kokusu eski kokuyu unutturur. Kahve koklayın. Yapacak bir şey yok. Bir de çikolata yiyin, iyi gelir. Ağır işitenler hızlı hareket edebilir mi?
Hmm.
Hmm, güzel soru.
Çok ince detay. Buyurun hocam.
İnce detay. Hareketlerinde belki bir yavaşlama olmaz ağır işitenlerin ama ağır işittikleri için sese karşı reaksiyon zamanları geciktiği için hani yüksek sese karşı insanın refleks mekanizması vardır. Mesela yüksek ses duyarsınız, insan böyle siner ya, bu bir reflekstir yani servikal bir reflekstir. Vestibüle servikal refleks diye adlandırılır. O yüzden ağır işitenler biraz yavaş hareket edebilirler, en azından refleksleri yani sese karşı refleksleri yavaşlayabilir. Bir yerde okumuştum. Hepimiz minnak burunlu doğuruyormuşuz. Doğru.
Analarımız burnumuzu silerken çeke çeke bozuyor mu? Bu doğru mu? Hayır. Bütün <laughs> bebeklerin burnu güzeldir. Hep de böyle yani ne derler düğme gibi burunları vardır. Ananızın bunda hiçbir kabahati yok. Bence ananızın ve babanızın genleriyle ilgili olan bir şey bu. Özellikle adolesan çağına geçince on beş yaşlarından sonra burnunuzun hangi şekilde olması olacağı yavaş yavaş belli olmaya başlar. Küçükken eğer bir travma olmazsa burnunuza, yani bir yere çarpmazsanız herhangi bir değişiklik olmaz. Bence bu bebeklik çağınızı fotoğraflarına bakıp daha sonrası için karşılaştırmayın. Bütün bebeklerin burnu güzeldir. Hocam neden kulak burun boğaz, boğaz burun kulak ya da burun boğaz kulak değil? Neden kulak burun boğaz? Ya bence bu tamamen tercümeyle ilgili. Oto, rino, laringoloji. Oto, rino, laringoloji. Oto, rino, laringoloji. Oradan geliyor. Yani direkt biz her şeyi olduğu gibi bunu da tercüme etmişiz. O yüzden kulak, burun, boğaz. Oto, rino, laringoloji. Başka bir sebebi yok. Bu kadar. Rahmetli Michael Jackson'ın burnu protez olduğu söyleyenler vardı. Tövbe bismillah. Neden bir acayip o adamın burnu hocam demiş. Vallahi yani Michael Jackson'ın doktoruna sormak lazım. Gerçekten burnu estetik yapıla yapıla bütün estetikten dolayı oradaki kıkırdak özellikleri falan kaybetmişti belki. Ondan dolayı belki ilk burnu belki daha güzeldi ama sanırım bunu çok tekrarlayan estetik ameliyatlarından dolayı belki kıkırdak erimesi falan oldu. Rahmetlinin yani çok iyi bir müzisyendi ama belki de işte burnun takıntısı olmasaydı belki de daha iyi olacaktı. Burada Michael Jackson'la ilgili sadece fotoğrafını gördüm ben. Yani veya videolarını gördüm. Canlı görseydim daha ayrıntılı bir şeyler söyleyebilirdim ama maalesef e, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin deyip en azından şarkılarını biz dinlemeye devam edelim. Ameliyatta ben aslında her şeyi hissettim diyenler yalan mı söylüyorlar? Ya yalan söylemiyorlar ama bence atıyorlar. Çünkü <laughs> hiçbir şey hissetmezler.
Aradaki fark nasıl oluyor hocam?
Yani <laughs> anestezi çok gelişti. Dolayısıyla o belki rüya görüyordu. Bir rüyasını falan orada söylüyor olabilir. Bırakın hissetmeyi, ameliyathaneye girdiğimiz zaman biz ilk uyutmadan önce hastalarla falan konuşuruz. Biz işte iletişim kurarız. Uyanana kadar başında bekleriz. Bu bölüm bile hatırlamazlar. Unuturlar. Hani biz başındaydım senin, işte şunu söyledik buradan. Öyle bakarlar. Yani dolayısıyla acı duymaları da mümkün değil. Bu genelde işte belki öyle akıllarında kalıyor. Acı duyacağım hissiyle girdikleri için belki öyle sanki o rüya şeklinde aklında kalıyor. Dolayısıyla anestezi çok gelişti. Hiçbir şey hatırlamaları mümkün değil. Ama burada biz her zaman için ameliyatlarda şunu söylüyoruz. Hani hasta belki duyuyor da bilinçaltında işliyor mu? Bununla ilgili yapılan çalışmalar var. Hastanın duyduğu ve bilinçaltında işlediği konusunda. O yüzden ameliyathanelerde her zaman için şöyle bir kural vardır. Bu da uygulanır zaten. Hani çok fazla şey açıkçası konuşulmaz ameliyatlarda. Belki kenardan belki bazen müzik dinlediğimiz falan olur. Müzik dinleyebiliriz ama çok fazla konuşulup çok fazla muhabbet edilmez. Yani hasta ve hastalık dışında çok fazla şey konuşulmaz. Bu genelde dikkat edilir. Bu da yapılan çalışmalar gerçekten hastalar yani bunu duyduğu ve bilinçaltına attığı yönünde bir takım yayınlar yapıldı. O yüzden zaten ameliyathanede bunlara dikkat edilir ama acıyla ilgili yani kesinlikle acı falan duymazlar yani bu, bu, bu tereddütle ameliyata girmesinler. Koku duyumuz olmasaydı ne kadar farklı davranırdık?
Bence koku duygusu olmasaydı yani insanlık bu evrimsel gelişimini bence yapmazdı. Belki de besin zincirinde belki bu kadar üst seviyeye falan ulaşmazdı. Çünkü bu koku biliyorsunuz insan burnunun koku özelliği diğer hayvanlardan çok iyi olmasa bile iyi gelişmiş bir burnu vardır. Bence koku olmasaydı insan insanlık evrimsel gelişimi bence tamamlayamazdı. Yani diğer canlılar için de geçerli bu. Belki çok kolay av olurduk kokuyu alamadığımız için veya kokuyu alamadığımız için tat duygumuzla ilgili bir de şey olurdu. Beslenme alışkanlıklarımız değişebilirdi. Dolayısıyla insanlık evrimsel gelişimini bence tamamlayamazdı. Yani koku olmasaydı olmazdı.
Hocam hafızayla da alakası var değil mi kokunun?
Tabii ki. Tabii ki. Kesinlikle hafızayla da alakası var. Koku hafızamız vardır zaten bizim. Bu da zaten bizim yani milyonlarca yıllık süreçten geçen gelişimimizle ilgili olan bir şey. Kesinlikle öyle. Tamer Hocam burnunuz estetikli mi? Değilse kanıtlayın.
<laughs>
Yani şöyle, burun estetikli değil ama maalesef bunu buradan görselle kanıtlayamam ama burnuma bakan, bu işi yapan kulak burun boğaz hekimi ya da bir estetik cerrah anlar. Yani bilene baktırmak lazım. Burnum estetikli değil. Burnu büyük olanlar daha iyi koku alır mı? Teorik olarak evet. Ama gerçek olarak hayır. Çünkü koku yollarımız bizim burnumuzun üstünde yer alır ve herkes de eşit durumdadır. Ama burnu büyük olduğu için belki oraya hava koku daha fazla geldiği için diğer insanlardan daha çabuk bir şekilde belki kokuyu alabilir ama daha iyi koku almaz. İnsanlar eşit seviyede koku alırlar. Ne derler? Fiziksel bir avantaj değil. Hocam kulak çubuğuyla her temizlediğimde gözümün otomatik olarak kapanması bir mutluluk hali mi? Normal mi hocam? Sizce de oluyor mu? Ya ben bunu hiç, hiç denemedim. Evet, galiba öyle oluyor. Bu herhalde refleks yani. Kulağımıza bir şey girdiği zaman oraya fokus olduğumuz zaman herhalde refleks oluyor. Bu bir refleks. Başka bir şey değil yani. <laughs>
Bunu deneyip bir daha konuşalım hocam.
Evet. Bilmiyordum ama ben bunu. Burun etim vardı. Onu aldırırken estetik olup yalanına sizce kaç yıl daha tahammül edelim? Ya bu bir yalan değil. Yani buna inanalım. Bu bir beyaz yalan. Hani burnunda bir değişiklik istiyor insan. Dolayısıyla onun kararına saygı duymak lazım. İfadesine de saygı duymak lazım. İşte hafif bir nefes almak istiyordum. Acık da dokundurdum falan. Bırakın desin. Ya bu bir yalan sayılmaz. Bu bir beyaz yalan. Bırakın biz bunu böyle kabul edelim. Hocam, işine geleni duymama sizce ne tür bir hastalıktır? Tedavisi var mıdır? Bakın bunun henüz tedavisi yok. İşine geleni duymayanın kesinlikle tedavisi yok. Bu güzel de bir özellik. Keşke <laughs> herkes böyle olabilse. Yani bu biraz daha vur, vurdum duymazlık, işte biraz daha işte boş vermişliği ifade ediyor. Maalesef bunun tedavisi yok. Yani bazı insanlar işine geleni duymaz. Özellikle evlerde kocalar böyledir. Gerçekten işine geleni duymaz. Bırakın duymasın. Siz tekrar edin. Belki sesinizi duyurursunuz. Gördükçe burnunu oracıkta ameliyat etmek istediğiniz bir ünlü var mı? Buradan ona ne demek istersiniz? Yani aslında ben hastalarımı yani çok böyle ünlü, ünsüz diye ayırmak istemiyorum ama yani bazen hani ünlüler için söylemeyeyim. Yani ünlülere baktığım zaman direkt burunlarına fokus olmuyorum. Öyle bir ünlüyü hemen böyle cart diye size söyleyemem ama bazen böyle e, sosyal hayatta falan böyle giderken böyle hiç tanımadığım böyle etrafta gördüğüm hani böyle ha gerçekten ameliyat etmek istediğim burunları görüyorum. Bunları söyleyebilirim yani. Ama ünlüler için Şimdiye kadar ünlülere bu gözle bakmadım. Bilmiyorum. Belki canlı görsem, karşımda olsa bununla ilgili bir şey söyleyebilirim ama böyle bir ünlü ünsüz ayrımı şimdiye kadar yapmadım ama sosyal hayatta gördüğüm bazı burunları gerçekten ameliyat etmek istiyorum. Bunu şuradan söyleyebilirim. Hastalarımız en çok hangi ünlünün burnunu yaptırmak istiyor? Ya hastalarımız yani ne kadar ünlü varsa hepsini olmak istiyorlar total olarak. Hep getirdikleri ünlülerin fotoğrafları veya onların, yani ünlülerin belki de çoğu photoshoplu fotoğrafları, güzel açılardan çekilmiş fotoğrafları. Biz diyoruz ki ya bu fotoğraf, bunlara bakmayın. Bir de sizin fizyolojiniz var, sizin anatominiz var. Yani yapılabilecek şeyler bazen sınırlı diye açıklama yapıyoruz ama şu anda yani bu konuda bir kesin bir isim veremeyeceğim. Hocam kulağının üzerine yatanlar var. Bunlarla ilgili ne söyleyeceksiniz? Yani <laughs> kulağının üzerine yatanlarla işine geleni duymayanlardan bence kaçın. Bunlar bir kulak burun boğaz sorunu değil. Birazcık da işte dediğim gibi vurduğum duymazlık sorunu. Bunlardan kaçın.
Hocam kulağın üzerine yatanların o kulağında bir duyma zafiyeti oluyor mudur?
Hayır, öyle bir şey olmaz ama e, ters taraftaki kulak e, belki çok fazla duyacağı için veyahut da ne derler e, yer çekimine bağlı orada kulak kirleri tekrar oraya dolduracağı için ters taraftaki kulakla ilgili belki problem olabilir ama kulağın üzerine yatan orada duyma sorunu falan olmaz.
Peki hocam. O zaman yine de biz eşit yatalım.
Eşit yapın. İnsan zaten eşit yapar. Yani her taraf, her, devam bir tarafa yattığınız sıkılırsınız zaten. O tarafınız ağrır. Devamlı çevirirsiniz kendinizi, diğer tarafınıza yatarsınız. Dolayısıyla uzun süre hani öyle bir tek taraflı yatma durumu insan yapamaz zaten onu. Devamlı kulak yönümüzü, baş yönümüzü falan değiştiririz. Öyle bir özelliğimiz var.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bölümümüzün sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. İlginç sorulara devam edelim lütfen.
Süper. Sevdiniz mi?
Ya çok sevdim. Bence benim de ilginç sorular duyduğumuz zaman size buradan paslayayım. Beraber onları cevaplayalım.
Harika. Biz de sevdik hocam. Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.